Diyor ki biz diyor on beşinci yüzyıldan itibaren, yani Fatih Sultan Mehmet Çandarlı Halil Paşa'yı idam ettirip yerine Yunanlı Zağnos Paşa'yı başvezir yaptıktan sonra Osmanlı'yı diyor Yunanlılar ve Ermeniler birlikte yönettik. Saray İttifakı ile beraber. Ve Türkleri de diyor Anadolu'dan İstanbul'a sokmadık zaten. Çok sınırlı zaten Türklerin İstanbul'da olmaz. Ancak bir seferde bir yararlılık göstereceksin de komutan, işte diyelim ki dördüncü Murat zamanında Bağdat seferinde e, bir aşiret yararlılık göstermiş. E, Ona demişler ki gel sen bu Kadıköy'e git, işte Kuşdili dedikleri Kuşdili kabadayılar onlardan mesela. Orayı onlara vermişler. Yani böyle bir hani özel bir şey yapacaksın başarı ki öyle gelesin. Başka türlü dediğimiz gibi muhtesip vizesine tabi.
Batı tarafına geçemiyor yani Türkler.
Muhtesiplerin de tabii muhtesiplerin karakolları var. Muhtesiplerin nezarethaneleri var. Muhtesiplerin eli sopalı. Diyelim ki geldin İstanbul'a, vizeyi aldın, bir şekilde geldin, yirmi gün vize aldın ama işin uzadı, yirmi beş güne çıktı. Gelip seni evden alıyorlar, falakaya yatırıyorlar, nezarethaneye atıyorlar, cezaevine atıyorlar. Canlar ne zaman isterse çıkıyor, çıkartıyorlar ve bir çarpı atıyorlar. Bir daha o işi yapamıyorsun. Hani pabucu dama atanlar onlar, bir daha o işi yapamazsın diye. E peki, peki bunu Ermeni'ye yapıyor musun?
O dönemin işkencesi.
Yapmıyorsun. Tabii bak başka bir şey daha söyleyeyim.
O dönemin işkencesi.
Ee, Ermeniler tehcire